Bizim Mahalle kanalına hoş geldiniz. on yedi Haziran Salı gününden itibaren BİM Aktüel Kataloğu. Dost dokuz yüz gram yumuşak süzme peynir yüz yirmi dokuz buçuk lira. Banvit yedi yüz gram piliç döner yüz yetmiş dokuz lira. iki çarpı yüz otuz beş gram dana ıslak hamburger yetmiş beş lira. Namet üç yüz gram soslu dana döner yüz yirmi dokuz lira. Banvit bin gram piliç şnitzel doksan dokuz buçuk lira. Pınar dokuz yüz gram hindi salam açık büfe doksan dokuz lira. İçim üç kilogram yüzde üç yağlı yoğurt yüz on dokuz lira. Dost beş kilogram yarım yağlı yoğurt yüz elli dokuz buçuk lira. Bahçıvan iki yüz gram keçil peyniri seksen dokuz lira. Peynir Kuşadası dokuz yüz gram yarım yağlı taze yüz otuz dokuz buçuk lira. Aytaç yüz altmış beş gram tavuk tantuni dürüm kırk beş lira. Tek süt bir kilogram tereyağı iki üç yüz yirmi dokuz lira. Otat bin beş yüz gram yarım yağlı tost peyniri iki yüz yetmiş dokuz lira. Anka bin gram yarım yağlı dilimli tost peyniri iki yüz on dokuz lira. üç çarpı yüz seksen do-, yüz seksen gram kerem labne seksen dokuz buçuk lira. Lezine klasik inek beyaz peyniri yüz altmış dokuz buçuk lira. İçim fit protein dört yüz mililitre kahveli süt otuz dokuz buçuk lira. Tek bir litre yüzde sıfır nokta beş yağlı süt yirmi dört lira. Dost bir litre çikolatalı pastörize süt kırk iki buçuk lira. iki içim iki yüz mililitre ayran altı nokta yetmiş beş lira. İçim bir litre orman meyveli kefir elli dokuz buçuk lira. İçim bir litre şeftali ananaslı kefir elli dokuz buçuk lira. Kidi otuz mililitre şeftali mango beş lira. Danone doksan gram çilekli yoğurt on altı buçuk lira. Ifs iki yüz mililitre limonata özütü otuz dokuz buçuk lira. Torku üç çarpı altmış beş gram bisküvi çeşitleri on beş virgül yetmiş beş lira. Çaykur tiryaki beş yüz gram siyah çay yüz beş lira. Çamlıca altı çarpı iki yüz mililitre limon aromalı gazoz altmış dokuz buçuk lira. Balsa iki buçuk litre karışık meyve aromalı gazoz otuz bir lira. Sırma bir litre şeftali aromalı gazlı buzlu çay yirmi yedi buçuk lira. Sarıyer iki buçuk litre şekersiz gazlı içecek çeşitleri portakal aromalı mandalina aromalı kırk bir lira. Jacobs iki yüz elli mililitre soğuk kahve çeşitleri kırk dört buçuk lira. Dimes üç yüz on mililitre çilek, muz, elma aromalı smoothie yirmi dokuz buçuk lira. Avşar altı çarpı iki yüz mililitre kavun karadut aromalı maden suyu kırk dokuz buçuk lira. Meysu bir litre limonata otuz dokuz buçuk lira. Meysu Ben Organik dört dokuz yüz kırk altı mililitre kırmızı meyveli karışık meyve suyu yetmiş dokuz buçuk lira. Fisko Birlik sütlü kakaolu bin beş yüz gram fındık kreması yüz altmış beş lira. Aktürk dört yüz yetmiş beş gram fındık kremalı gofret kırk dokuz lira. üç çarpı elli gram çikolata kaplı krema dolgulu Eti Brownie Intense Cake kırk dokuz lira. Barbek aromalı, Şili aromalı Orveç yüz elli gram çıtır nohut yirmi dokuz buçuk lira. Züber elli beş gram Ekşi krema, soğan çeşnili, kajun baharatlı nohut cipsi otuz dokuz buçuk lira. Patito iki yüz gram peynir, soğan çeşnili, yoğurt, mevsim yeşillik çeşnili patates cipsi çeşitleri otuz yedi buçuk lira. Simbat yüz elli gram turna yemişi yetmiş dokuz buçuk lira. Meray bin gram kabuklu yer fıstığı yüz dokuz lira. Bebeto Pik ve Mix yedi yüz elli gram yumuşak şeker yüz kırk dokuz lira. Orveş yüz gram fındık dolgulu hurma topu otuz dokuz buçuk lira. Centro üç yüz elli gram çilek aromalı kremalı gofret otuz dört buçuk lira. Tadımca otuz gram fındıklı bar yirmi bir buçuk lira. Alo sekiz kilogram beyaz ve renkler için ekonomik paket toz deterjan üç yüz otuz beş lira. Fairy altmışlı bulaşık makinesi kapsülü iki yüz seksen dokuz lira. Pril beş kilogram sıvı bulaşık deterjanı yüz doksan beş lira. Yumoş beş litre çamaşır yumuşatıcısı yüz altmış dokuz lira. A B C dört litre renkler için sıvı çamaşır deterjanı yüz elli dokuz lira. Domestos Bioaktif Mutfak bin beş, bin sekiz yüz elli mililitre yoğun kıvamlı çamaşır suyu seksen dokuz lira. Açık Hava bin iki yüz mililitre Lotus bin dört yüz kırk mililitre Yumoş konsantre çamaşır yumuşatıcı yüz doksan dokuz lira. Mis bin mililitre Arap sabunu kırk iki buçuk lira. Mis bin mililitre sirke özlü kireç giderici kırk iki buçuk lira. Orkid uzun günlük hijyenik pet seksen dokuz lira. Orkid normal gece hijyenik pet doksan dokuz lira. üç çarpı doksanlı Sleepy Sensitive ıslak havlu yetmiş dokuz buçuk lira. Papia Platinum çekal mendil dört katlı yirmi yedi buçuk lira. Bebek bezi Sleepy Extra Maxi yüzlü, Junior yetmiş sekizli, X Large altmış ikili, X X Large kırk sekizli paketler halinde paket adedi iki yüz doksan dokuz lira. Bloom kağıt havlu on altılı yüz otuz beş lira. Pırtlı Bloom tuvalet kağıdı yüz seksen dokuz lira. Garnier C vitamini kağıt yüz maskesi elli dokuz lira. Garnier dört yüz mililitre C vitamini micellar water yüz altmış beş lira. Garnier otuz mililitre C vitamini aydınlatıcı yüz bakım serumu iki yüz on dokuz lira. Garnier elli mililitre C vitamini nemlendirici yüz bakım kremi yüz elli dokuz lira. Golden Rose Tint Oil yüz kırk dokuz lira. Golden Rose likit göz farı yüz beş lira. Golden Rose yüz yirmi mililitre makyaj sabitleme spreyi yüz yirmi dokuz lira. Vimer beş yüz mililitre elli S P F leke karşıtı aydınlatıcı pompalı fluid güneş koruyucu iki yüz yirmi beş lira. Leonis saç fırçası çeşitleri ahşap seksen dokuz lira. Red Queen banyo lifi yirmi yedi buçuk lira. Farklı renk seçenekleriyle Forever Organizer yetmiş beş lira. Else üç yüz mililitre yağlanma karşıtı şampuan doksan beş lira. Signal White System diş macunu yetmiş beş mililitre artı fırça altmış dokuz lira. Panasonic L E D ampul sekiz buçuk watt kırk beş lira. Vimer elli S P F ışıltıcı lip balm altmış dokuz lira. Roll-on çocuk güneş koruyucu Vimer yüz mililitre elli S P F iki yüz elli dokuz lira. Büyük beden kadın bato külot elli yedi buçuk lira. Dizüstü Biker Tight yetmiş dokuz lira. Destekli iş çamaşır büstiyer yetmiş dokuz lira. Erkek boxer yetmiş dört buçuk lira. Çocuk renkli patik çorap yirmi bir lira. Kadın erkek beşli patik çorap elli beş lira. Bizim Mahalle kanalını takip etmeye devam eder, abone olur ve yorum yaparsanız çok memnun olurum. Destekleriniz için teşekkürler. Herkese iyi günler, iyi alışverişler.